Çözümler, trafik tahmini, akıllı karar destek sistemleri sayesinde ulaşım sektörünün veriyle yönelik iklim değişikliği kaygıları da giderek artıyor. Bu durumun üstesinden gelmek ve ekonomik de diliyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
İçin çok teşekkür ediyoruz. Efendim, akıllı ulaşım sistemleri ve hizmetleri Ertigo AUS Avrupa Başkanı Doktor Sayın Angelos Amditis'e ülkemize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Engelsiz Konya Mobil Uygulaması'yla ödül almaya hak kazanan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Uğur İbrahim Altay da Sayın Bakanımızın elinden ödülü alıyorlar. Efendim, Summit 22 3. Uluslararası AUS Zirvesi anısına bir toplu fotoğraf.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Arkadaşım.
Konya'mızı her alanda geliştirmeye devam ediyoruz. Özellikle akıllı ulaşım sistemleriyle ilgili yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bugün de bir ödül aldık Ulaştırma Bakanımızdan. Akıllı Ulaşım Sistemleri 2022'de Konya Büyükşehir Belediyesi'nin engellilerin akıllı ulaşım sistemini kullanmasıyla ilgili yapmış olduğu çalışma ödüle layık görüldü. Ben Sayın Bakanımız başta olmak üzere emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak her alanda teknolojiyi kullanmaya gayret ediyoruz. Özellikle engellilerin toplu ulaşım hizmetlerini kullanmasına dönük çalışmamız Türkiye örnek bir uygulama oldu. İnşallah onların yaşamlarını kolaylaştıracak bir iş yürütüyoruz. Bununla birlikte her alanda çalışmalarımızı yoğunlaştırarak teknolojinin her imkanını Konyalıların hizmetine sunmak için gayret edeceğiz. Hayırlı olsun.